Merhaba R C severler. Bugünkü videomuzda bir yirmi dört ölçeğinde R C Crawler, yani bu tırmanış yapan jiplerden birini inceleyeceğiz. Geçen haftalarda Traxxas T R X dört aracı göstermiştik. bir on ölçeğinde kocaman bir şeydi o. Daha öncesinde yine R G T'nin karbon fiber şasili bir on ölçeğindeki. Fakat o araçlar ev içinde kullanılamıyor. Ayrıyeten fiyatları da yüksek. Şimdi eğer bütçenize uygun bir şey arıyorsanız ve evin içinde, evin içinde de kullanmak istiyorsanız, çünkü bunu dışarıda da kullanabilirsiniz. Bu yani arayıp da bulamayacağınız bir şey. Yeni çıktı. Ya uzun süredir bir yirmi dört ölçeğindeki araçlar, e, piyasada var. Yani R G T'nin var. Hatta şimdi Axial markası çıkarttı, çıkardı bir tane ama uçuk bir fiyat, çok pahalı. Bu Çinlerin yaptığı ve, e, öyle güzel yapmışlar ki şöyle diyeyim, motoru aşağıya doğru indirmişler. Pili koyduğunuz yerde biraz daha aşağıya doğru kalıyor. E, E S C ve servoyu da ön tarafa yerleştirmişler. Bu şekilde ağırlık dengesi hem öne kaymış ve aşağıya kaymış. E, ağırlık dengesi aşağı kayınca da tırmanacağı, e, açı çoğalıyor. Daha yüksek açılara rahat rahat tırmanabiliyor. Üstündeki tekerlekler bedlock denilen tekerlekler. Yan diyen tekerlek eskidi. Komple jantla beraber almanıza gerek yok. Teker alıyorsunuz. Janttan tekeri söküyorsunuz. Yenisini takıyorsunuz. Çok güzel olmuş. Ön ve arkadaki tamponlar da uzayıp kısalabiliyor. Ayarlayabiliyorsunuz. Burada vidaları var. Artı bunda çok güzel bir olay daha var. Şu gördüğünüz kablo F P V kablosu. Yani bir F P V kamera alırsanız direkt tık diye E S C'nin çıkışını vermişler. Uğraşmanıza gerek yok tekrar. Bir de bir sürü gidip para harcamanıza da gerek yok. Kamerayı takıyorsunuz. Buradan bir delik açın. Kamerayı koyun. Arabanın önüne delik açıp izleye izleye gezin. Onun dışında altı yüz miliamperlik bir S lipo bataryayla geliyor. Küçücük bir pille, yani şu kadarcık bir pil şurada. kırk beş dakika hiç durmadan çalıştırabilir. Yani devamlı oynarsanız, devamlı kullanırsanız kırk beş dakika dayanıyor. Ama yavaş yavaş zaten crawling yaparken devamlı basa basa gitmiyorsunuz. bir, bir buçuk saati var bunun. Hatta ben de elimde bir tane bin miliamperlik vardı. Şimdi şarja taktım. bin miliamperlik pili taktığınızda bu yani yaklaşık normal bir kullanımda, devamlı kullanmayacağımız için basarak iki saat, iki buçuk saatleri görebilir. Yani alın iki tane pil yanınıza, akşama kadar kullanın. Onun dışında yine normalde bu araçlarda ışık olmaz. Işığı kendiniz alıp kit olarak takmanız lazım. Bunda ışıklar da dahil. Şimdi aracı bir şöyle açayım hemen. Önce kumandasını açayım. Kumandayı açtık. Aracı açtık. Çalışıyor. Işıklarımız yandı. Şöyle takayım, öyle göstereyim size. Ayrıca yani eğer bu hobideyseniz kesinlikle koleksiyonda olması gereken bir şey. Her yerde de kullanın. Bakın. Ön tarafta beyaz ledler.
Arka tarafta kırmızı ledler, hatta tamponlarda bile ışık yerleri, delikleri var. Oraya da isterseniz kendiniz ikişer tane öne, iki, iki tane öne, iki tane arkaya alıp takabilirsiniz. Çok güzel. Bu kumanda, şimdi birazdan gösteririm, açık şu anda. Şuradaki bir düğmeye basıyorsunuz, ikiye ayrılıyor. Yani diyelim ki yolculuğa çıkıyorsunuz. Bunu çantaya veya arabanızın bir yerine sığdırdınız. Bunu nereye sokacağım diye böyle torpidoya sığacak mı diye bir dert yok. Düğmeye basıyorsunuz, ikiye ayrılıyor kumanda. Kumanda ikiye bölünüyor. Böldükten sonra zaten e, pilleri takıyorsunuz. Ve gayet de güzel. Şöyle şimdi bir zaten buraya biz bir ufak bir pist hazırlayıp çıktığı açıyı falan da ölçeceğiz. Şöyle bir size göstereyim, bakın. Servosu da gayet hızlı, minicik bir servo. Ama tabii ki çok fazla açı yok. E çok fazla açıya gerek yok zaten. Bu küçücük bir şey. Size şöyle size doğru göndereyim. Ondan sonra da artık kurduğumuz şeyde başlayalım kullanmaya. Piste geldi. Ama şunu da söyleyeyim. Durmadan bir şey ekliyorum. dört tane bu şaftları tekerlere bağlayan linkler var. O linkler bunda zaten e, metal olarak geliyor. Ayrıca dört tane de metal e, link bağlantısı göndermişler. Normalde bunlar hep ekstra olur. Bunu da eklemişler ücretsiz olarak. Onun dışında lazım olan ne var? Yani lazım olan her şey geliyor size. Şarj aleti, kullanım kılavuzu, hex wrench'ten yani dört taraflı e, anahtar, aracın vidalarını sökmek için gerekirse ve küçük de bir tornavida. Ya araç çok güzel. Daha bir sürü özelliği var da teker teker onları anlatıp artık sizi sıkmak istemiyorum. Şuraya yazmışlar. Kutunun yarısını kaplamış. Yazmışlar da yazmışlar. Hepsi de var araçta gerçekten. Çok güzel. Tek merak ettiğim ee, şeyler çelik mi acaba? Vites kutusunun içi çelik mi? Yani demir mi, daha doğrusu metal mi, ona bakmak istiyorum. Onu yazmıyor ama ben başka videolarda izledim. Sökmüş insanlar. Ben şimdi sökmek istemiyorum. Çok uzun zaman alacak. İçindeki dişlerinde diferansiyel ve e, vites kutusundaki zaten tek vitesli dişlerin metal olduğunu söylüyorlar. Bu da çok güzel. Yani bu aracı yıllarca kullanın. Yani bir tek motoru işte fırçalı olduğu için yanabilir. Şöyle bir yıl, iki yıllık kullanımdan sonra. Motoru da on beş yirmi T L bir şey. Minnacık bir şey. N elli motor diye geçiyor. Yani kesinlikle bu hobiye girmek istiyorsanız ve bin beş yüz, en az bin beş yüz lira bütçeniz yoksa şu aracı alabilirsiniz. Linkini videonun açıklama kısmına koyacağım. Oradan mutlaka bakın. Ama diyorum R G T'nin falan da var. R G T'dense bunu almanız daha mantıklı. Tırmanma kapasitesinden dolayı. Ben R G T'ninkini de aldım, geliyor. Onun da olayı birebir Defender, yani Range Rover Defender capiyle gelecek. Onun da videosunu ayrıca yapacağım çünkü araba yolda da. Eğer daha iyi görüntü istiyorsanız onu alırsınız. Daha iyi tırmanış şekli istiyorsanız bunu alırsınız. Eğer bütçeniz varsa ikisini de alın. Ama ben sadece tek bir tane alacak bir şey olan için bunu öneriyorum. Haydi şimdi aracı sürmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda önümüzde iki tane bir yirmi dört ölçeğinde crawler var.
Bu H B X Devastator dört tekerde dönüyor bunun. E, olayı biraz değişik. Hem de iki S lipoyla çalışıyor. Daha güçlü. Bizim aracımızsa bir S lipoyla çalışıyor. Tekerlekler yine farklı. Öncelikle ikisini de şu tepeden tırmandırmaya çalışacağım. Bu tepenin açısı kırk beş derece. Hatta size şöyle göstereyim. Bakın açı ölçer, telefondaki açı ölçeri açıyorum. Evet, görüyorsunuz kırk beş kırk dört gidiyor. kırk beş derece diyelim. Biz buna bakalım hangisi daha iyi tırmanacak. Daha sonrasında da şöyle bir pist hazırladık. Bu pisti geçtikten sonra aracımız gelecek, evine kavuşacak. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi öncelikle H B X Devastator R C Crawler'la başlıyoruz. Bakalım o tırmanabilecek mi bu açıdan? Tekerlekleri çünkü diğerinden farklı. Evet, görüyorsunuz. Bu araç iki S lipo ile çalışıyor. Daha güçlü. Ama tekerlekleri tırmanmak için çok uygun değil. Bakın tırmanmaya çalışıyor. Tırmanıyor, tırmanıyor. Tırmandı. Kaldı. Bunun tırmanması bu kadar süre aldı. Çok kaydı. Şimdi diğerine bakalım. Asıl aracımıza, incelediğimiz aracımıza. Evet. Bakalım hangisi daha rahat tırmanacak. Bana sanki bu daha rahat tırmanacak gibi geliyor. Hatta ön kaldırıyor. Çekişi gayet güçlü. Ama içeri sokamazsam aşağı düşecek. Evet, deniyoruz, deniyoruz. Ama çok gaza çok yüklendim. Attı çünkü tekerleklerin çekişi gerçekten yüksek. Bunun daha çabuk tırmandığı belli. Yani tırmanış için çok daha yetenekli. Ama bir türlü çıkartamadık. Bir daha. Son kısımda bunda bir sıkıntı var. Çünkü bunun altı yere diğerinden daha yakın olduğu için orada sıkıntı yaşıyor. Ben de bir anda oraya çıkmak için gaza yükleniyorum. Gaza yüklenince de şimdi evet çıktım. Şimdi bu yaptığımız pistimizde evimize ulaşmaya çalışacağız. Bakalım ulaşabilecek miyiz? Gidiyoruz. Çok güzel. Görüyorsunuz şeyler, e, amortisörler çok iyi çalışıyor. Küçücük bu tuğlalarda bile üstünden atlayarak yavaş yavaş şeklini değiştirerek gidiyor. İlk engelimizi geçtik. İkinci engelimiz. Bakalım. Evet, geçtik. Şimdi buradaki ufak engelimizi geçiyoruz. Burası biraz hoplamalı zıplamalı oldu.
Evet, sonunda evimize ulaştık. Her zamanki gibi kendinize iyi bakın, hobide kalın. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, videoyu bitirmiştik ama Kaan dedi ki illaki konuşmayı ben yapacağım kullanırken. Bir bakalım konuşsun, büyük ihtimal benden daha iyi yapar. Hadi başlıyoruz şimdi. Kaan başla.
Yok be abi, sen daha iyi konuşuyorsun da.
İyi hadi hadi başla. Hadi başla, konuşmanı yap.
Evet arkadaşlar, şimdi R C'lerin doktoru İlter Bey sürüşe hazırlandı. Mavi pistimizden doğru yola çıktı. Aracımız gördüğünüz gibi sarı, sapsarı. Şu an dik. Abi sen bu sefer daha iyi çıkıyorsun gibi. Aracımız hiç zorlamadan çıktı. Hoppala, zıpladı arkadaşlar.
Oo, ne yaptı öyle ya?
Vallahi fena çıktın abi.
<laughs>
Şimdi tuğlalardan abi yavaş biraz git de ağzın dolanmasın. Tuğlardan geçti arkadaşlar.
Tamam dur. Bir daha geçiyorum.
Tuğlalardan yavaş yavaş nazik lastikleriyle geçiyor arkadaşlar şu anda. Görüyorsunuz yay tam bir yatak gibi, kaliteli yatak gibi zıplıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Yaylar efsane yalnız. Şimdi tırtıklı yerden geçiyoruz. Tırtıklı yerden geçtik. Zaten zor parkuru atlattık. Gerisi devam. Kolay. Köpüklerden geçtik. Güzel bir ses.
Açısı çok az ya.
Evet, açısı biraz az arkadaşlar ama arabamız efsane. Zaten ışıklarını görüyorsunuz. Tam bir güzel kızı bile tavlayacak ışık var arkadaşlar. Görüyorsunuz ara- arabada. Tamam abi, şeye girdik. E, garaja soktun zaten.
Girdim lan.
Garaja bayağı bir girdin abi.
Vallahi tamam. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.